İnsanların korku, ihtiyaç ve davranışlarıyla ilgili önemli ipuçları. Tüm insanların bir numaralı korkusu reddedilme korkusudur. Tüm insanların bir numaralı ihtiyacı kabul görme ihtiyacıdır. İnsanlar üzerinde etkin olabilmek için onların özsaygılarını koruyacak ya da geliştirecek şekilde davranmak gerekir. Herkes her duruma "Bunda benim için ne var?" diye yaklaşır. İnsanlar ancak anladıkları şeyi görür ve anlamlandırır. Herkes kişisel olarak kendileri için önemli olan şeyler hakkında konuşmayı tercih eder. İnsanlar kendilerinden hoşlanan insanlardan hoşlanır. İnsanlara güvenir ve inanır. İnsanlar genellikle görünen nedenlerin dışındaki nedenlerden dolayı yaptıkları şeyi yaparlar. En olgun insan bile basit davranışlarda bulunabilir.